Çocuklar hazır mıyız?
Evet.
Evet, Survivor oyunu oynuyoruz ve sıra Mete'de. İlk önce Mete ile başlıyoruz. Sayalım hadi. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Mete, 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 Mete.
Mete, Mete. Önce yapbozumuzu yapalım. Evet. Mete üçgenlerini koyuyor. Evet.
Mete, Mete. Vay ya.
Evet. Mete şimdi kaydırakta.
Hadi Mete.
Evet. Kay Mete.
Kalk hadi kalk kalk.
Evet, şimdi halkalar atacak Mete. Bir daha at Mete. Evet. Bir daha Mete. Bir daha, bir dokun bakalım ona. Evet, Mete'ye alkış. Kızlar, Mete'yi alkışlıyoruz. Sıra Nefes'te. Mete gel bakalım. Şimdi Nefes'i izleyelim. Simay sen de gel. Bunları çıkartalım geri. Bu sefer Nefes oynasın. Sonra da Simay oynayacak.
Nefes.
Evet. Simay hadi sen de gel. Mete. Halkaları çıkartalım. Nefes de atacak ya. Gel bakalım Mete şimdi benimle. Gel. Hadi gel bakalım. Şimdi Nefes'te sıra. Nefesi alkışlayalım. Evet Nefes, hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3. Nefes başlıyor. Evet, Nefes yapbozlarını tamamlıyor. Şekillerini. Gel bakalım Mete. Buradan Nefesi izleyelim. Üçgenlerini koydu. Çiçeklerini koyuyor. Evet Nefes. Şimdi kaydıra. Evet Nefes. Yaşasın. Şimdi Nefes halka atıyor Mete. Evet. Evet. Alkışlıyoruz Nefes'i Simay. Şimdi sıra Simay'da. Gel Nefes. Ay Mete, Simay'a yardım edelim. Gel oğlum. Gel şimdi halkaları da çıkartalım buradan.
Ay bir şey oynayacağız değil mi?
Gel. Evet. Şimdi Simay'da sıra. Hadi gel kardeşim için sayalım. Gel.
1, 2,
Hadi. 1, 2, 3.
3, 5.
Simay başladı.
Çabuk. Çimen. Çimen. Aa, buradan başlamadı ki.
Evet bak şimdi Simay'da sıra. Yapbozunu yapıyor.
Yapamıyorum. O da oraya, o da oraya.
Evet, Nefes yardımcı oldu arkadaşına.
Oraya evet. Evet, oraya da oraya.
Evet.
Oraya.
Şimdi Simay kaydıraktan kayacak. Şimdi Simay kaydıraktan kayıyor.
Simay, Simay.
Evet, halkalarda sıra. Evet Simay. Evet, yaşasın Simay, alkışlıyoruz.
Yaşasın.
Hadi bakalım. Bay bay. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir dakika. Arkadaşlar.